Liyakat şart mıdır? Bir göreve ancak ve ancak işi bilen insanlar mı getirilmelidir arkadaşlar? Beşiktaş'ta işte Feyyaz ve Samet yönetime girmişler. İşi bilen adamlar, yani futbolu bunlar bilmeyecek de kim bilecek? Ben mi bileceğim? İkisi de hem teknik direktörlük görevi yapmışlardır, hem en üst düzey futbolculuk yapmışlardır. Bir de Beşiktaş'ı bilirler. Her şeyi bilmeleri lazım. Ne yaptılar? Rıza'ya sahip çıkamadılar. Arkasında duramadılar. Birlikte bir poz verip birlikte bir basın açıklaması yapamadılar. Sonra da Feyyaz'a soruyorlar, teknik direktör kim olacak? Efendim başkanımız diyor iki üç teknik direktör adayıyla görüşüyor. Ya başkan görüşecekse sen orada ne yapıyorsun? Sen liyakatlı değil misin? Sen orada şey mi, koltuk doldurmaya mı geldin? Ama işte şu şartla getiriyorlar Türkiye'de, liyakatlı da olsam, bir işi bilsen de. Bak seni göreve getiririz ama bizim dediğimizi yapacaksın. Bizim dediğimize itiraz etmeyeceksin. O da tamam diyor. Tamam demezsen alıveriyorlar görevden. Ali Koç ne yaptı? Fenerbahçe'ye en liyakatlı adamlar getirdi getirdi aldı görevden. Niye? Çünkü Ali Koç'un dediğini yapmadı o adamlar. Yapsalardı şimdi e, oturup duruyorlardı onunla birlikte. E başarı gelmedi ki diyorsun. E başarı gelmedi, on senedir Ali Koç orada duruyor da niye on tane teknik direktör değişti? İşte söz dinlemediler de onun için. Bu siyasette de böyle, belediyede de böyle, şirket yönetmede de böyle arkadaşlar. Birini bir yere getirenler bak benim dediğimi yapacaksın şartıyla getiriyor. O da tamam efendim diyor. Beğenip takip ederseniz memnun olurum.